Hafta çok önemli çünkü Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Büyük ihtimalle de faizde bir indirim durumu söz konusu ve bu indirim bundan sonra gerçekleşecek olan indirimlerin bir başlangıcı niteliğinde olması bekleniyor. Çünkü biliyorsunuz yüzde otuz beşe düşen bir faiz oranı var ama buna karşılık yüzde kırk altılık bir, e, pardon yüzde otuz beşe düşen bir enflasyon, buna karşılık yüzde kırk altılık bir faiz oranı var. E, bayağı bir pozitif faizin içerisindeyiz. O yüzden enflasyon düştükçe faiz de inecek. Tabii ki faiz indiğinde de bu da beraberinde bazı yatırım araçlarını son derece, e, cazip hale getirecek. Bazılarının da cazibesinin kaybolmasına sebep olacak. İşte vadeli hesap gibi, mevduat hesabı gibi, para piyasası fonları gibi. Ama şu anda faiz o kadar yüksek ki bu, e, cazibenin kaybolmasına biraz daha var gibi görünüyor. Fakat ilk etapta özellikle emlak sektöründe ben bir hareketlenme bekliyorum. Borsada ufak bir hareketlenme olacak. Borsa şu anda yani on binlerde, e, seyrediyor ama yani bir yükseliyor bir düşüyor. E, yani on bir bini göremedi bir türlü. on binin altına da inmiyor. on binin altına inmemesinin sebebi de zaten bu Temmuz ayındaki faiz indirimi beklentisi. Şimdi şu anda şimdiden borsa piyasayı fiyatlıyor. Ama özellikle konut sektöründe bir hareketlenme olacağını düşünüyorum. Çünkü bu konuttaki, e, nasıl diyelim fiyatlardaki durağanlık, e, uzun süredir enflasyonun altında seyrediyor. Yani çok enteresan bir, e, rasyo bu. Yani satışlarda artış var. Mesela konut satışları Haziran ayında bir önceki Haziran'a oranla yüzde otuz sekiz arttı.
Evet.
E, ama buna karşılık konut fiyatlarındaki artış sadece yüzde iki arttı. Yani Haziran ayındaki konut enflasyonu normal enflasyonun altında kaldı. Hatta ve hatta Haziran ayında konut almak mı yoksa ev almak mı daha mantıklı sorusunun cevabı, pardon, konut almak mı yoksa vadeli mevduatta parayı tutmak mı daha mantıklıydı e, sorusunun cevabı ma-, vadeli mevduattı. Çünkü vadeli mevduatta ortalama yüzde dört civarında bir gelir söz konusuyken konut fiyatları sadece yüzde iki arttı. Ama buna rağmen satışların adet bazındaki artışı yüzde otuz sekiz oldu. Yani buradan şunu çıkartıyoruz. Konutta fiyatlar artmıyor ama satışlar artıyor. Bu da ne anlama geliyor? Krediyle satış yapabilecek vatandaş, a-, e, alım yapabilecek vatandaş alamıyor. Ama cebinde parası olan vatandaş ileriye dönük olarak yatırım amacıyla konut fiyatlarının artacağını düşündüğü için konut satın alıyor. Yani önümüzdeki veri bu. Yani yarın öbür gün, tabii bu Temmuz ayında hemen olacak bir şey değil. Ama Temmuz ayıyla birlikte, e, içine girmiş olduğumuz bu faiz indirme sürecinden sonra, e, konut fiyatlarında bir miktar artış olacak.
Evet.
Hatta yani bir e, kapanın elinde kalma durumu bile söz konusu olabilir. Özellikle Eylül ayından sonraki e, süreçte konut fiyatları hızlı bir şekilde artabilir. Çünkü Temmuz'daki faiz indiriminden sonra Eylül'de de tekrar bir faiz indirimi daha bekleniyor. Tabii bunun oranlarını şu anda kestirmek güç. Ama üç yüz üç yüz indirseler bir anda altı yüz baz puan.
Hı.
Hadi onu da geçtim. Faiz indiriminin devam ettiği düşüncesi, bunun toplumda yerleşmesi insanların paralarını bankalardan çekmesine sebep olacak. Diğer taraftan faiz indirimiyle birlikte dolardaki baskı daha da fazla yükselecek görünüyor ve dolardaki yükseliş ivme kazanabilir.
Evet.
Nasıl ivme kazanabilir? Şimdi zaten Merkez Bankası'nın yıl sonu dolar tahmini kırk dört lira. E, şu anda biz zaten yedinci aydayız. Yani sekizinci aydan sonra dört ay kalıyor. E, şu an dolar kırk lira. Normalde iki üç ayda bir lira atlayan dolar önümüzdeki dönemde her ay bir lira atlamak suretiyle yükselebilir. Bunu e, görebiliriz. Tabii bu aynı zamanda altına da yansıyacaktır. Çünkü altın fiyatı da, yani altın uluslararası piyasalarda yükselmese bile e, dolar bizde yükseldikçe altın da yükselecek. Euro'ya da yine aynı şekilde yansıyacak. Yani gördüğünüz gibi tek bir faiz indiriminin, yani faiz indirimine başlamanın piyasaya etkileri bunlar. İnsanlar paralarını bankadan çekip piyasada daha fazla değerlendirme e, düşüncesi içerisine girecekler. Şu anda da zaten bu düşünce başlamış durumda. Yani bunu konut satışlarındaki adet bazındaki artıştan anlayabiliyoruz.
Şimdi burada e, tabii e, konut fiyatları, e, konut satışı ile birlikte konut alım gücünü de değerlendirmek lazım Cem Bey. Mesela Ezgi az önce e, demişti ki Mehmet Şimşek iki bin yirmi altıda kredileri açacakmış e, diyor. Bununla ilgili de krediyle ilgili de değerlendirmelerinizi alalım.
Evet. Yani bu noktada kredinin açılması, yani Mehmet Şimşek'in öncelikli planı olduğunu düşünmüyorum ben. Yani Mehmet Şimşek'in bu konuda toplumla bir empati yaptığını da ben zannetmiyorum. Eğer öyle olsaydı bütün bu vergiler olmazdı. Ee, tabii ki vergiler alınır. Vergi devleti ayakta tutan ana mekanizmalardan biri. Ama şimdi siz vergiyi eğer çok fazla arttırırsanız bu sefer vatandaş iş yapamaz ve e, iş yapamayınca da vergisini ödeyemez. Bakınız işte daha yeni açıklandı. Bütçe açığı bir trilyon lira. Yani o kadar vergi topladınız. Buna rağmen bütçe açığı niye bir trilyon lira? Demek ki iki taraftan bakalım. Hem kamunun harcamalarını azaltamamışsınız, hem de diğer taraftan yeterince vergi toplayamamışsınız. E bir de vergiyi yeterince toplayabilmek adına bir sürü ekstra şey yapılıyor.
Hatta işte bu belediyelerin raiç değerleri, yani konutların raiç değerlerinin artmasıyla birlikte e, yeniden bir değerleme yapılıyor ve hem emlak vergileri hem de konut alım satım vergileri e, buna bağlı olarak artacak. Oranlar aynı kalacak ama yani şöyle düşünün ki zaten tabii bugüne kadar aslında bu da çok doğru değildi. Yani bakıyorsunuz mesela bir evin gerçek değeri on milyon lira, belediyedeki rayici bir milyon lira, bir buçuk milyon lira. Öyle olunca satışı o rayiç üzerinden gösteriyorlardı. Belediyelere ödenen emlak vergileri de bunlar üzerinden ödeniyordu. Yıllık emlak vergileri bu arada e, binde bir ile binde altı arasında değişkenlik gösterir. Ama şimdi belediyelerde yeni yapılan düzenlemeyle birlikte, tabii Mehmet Şimşek'in talimatıyla birlikte emlak vergileri, or, e, daha doğrusu oran aynı kaldı ama raiç değerler çok artacak. Yani e, piyasadaki fiyatlara göre raiç değer belirlenecek. Bu da şu anlama gelecek. Geçmişte ödenen emlak vergilerinden en az beş altı kat daha fazla vergi ödemek zorunda kalacak vatandaş. Yani ev sahibi olmanın da bir avantajı kalmayacak. Bakın mülkiyetsizleştirme diyoruz ya.
Evet.
Yani gönüllü olarak sen ev, ev sahibi olmak istemeyeceksin. Çünkü hesap yapacaksın. Diyeceksin ki ya ben bu evi alacağım. Bu evi alırken zaten bir tapuda alım satım parası ödüyorum. Yüzde dört. Yani yüzde ikiyi alıcı ödüyor, yüzde ikiyi satıcı ödüyor. Ama uygulamada e, satıcılar ödemiyor. Alıcıya bunu yüklüyorlar. Bir kere evin zaten kafadan yüzde dörtlük bir vergisi var. Yani on milyon liraya bir ev aldığınızda bunun dört yüz bin lirası konut alım satım vergisine gidiyor. Bir kere en başta bu var. Onun dışında siz on bin liralık bir ev aldığınızda yılda elli bin lira emlak vergisi ödeyeceksiniz. beş bin lira yerine. E, yılda elli bin lira emlak vergisi ödediğinizde o evin bir kirası emlak vergisine gidecek. Bu sadece emlakla ilgili olan kısmı.
Aynen öyle.
Bu arada şöyle bir tavsiyede de bulunalım. Yani konut almayı düşünenler varsa bir an önce almalarında da fayda var. Yani bu konut alım satım vergilerindeki bu artış, oran artmasa bile raiçlerdeki artış e, durumu etkileyecek. E, şimdi
Peki Cem Bey, bu raiçlerle ilgili yeni düzenleme e, geçmişi de kapsayacak mı?
yok. Bu iki bin yirmi beş yılının raiç değeri. Geçmişi kapsamıyor.
Ha, yani mesela iki bin yirmide, iki bin yirmi ikide alanları kapsamıyor.
Kapsamıyor. E, iki bin yirmi beşte yani bugün alanı da kapsamıyor. Yani
Ha, kanun şey, düzenleme çıktıktan sonra.
aynen, evet, aynen. Ya zaten bu düzenlemeler öyle zannediyorum belediyeler çapında yapılacak. Yani birden olacağını sanmam. Yani bütün ülkede aynı anda raiç değerler değişmez.
Hı.
Her bir belediye kendi raiç değerini kendi e, hazırlar. Tabii vatandaşların buna itiraz etme hakkı da var. Yani raiç değerde düşündüklerinin üzerinde bir raiç değer görürlerse buna itiraz edebilirler. E, bunun için de son tarih yedi Eylül olacak. Yani şu andaki mevcut raiç değerler için söylüyorum.
Evet.
Ee, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz iklim kanunu kabul edildi. Bunun mesela konuta da yansıması olacak. Çünkü artık bundan sonra artık yani yavaş yavaş göreceğiz yani bu yeni çıkan kuralları. Mesela e, konutların enerji sertifikası olmayan konutlar satılamayacak. Şimdi enerji sertifikası birkaç yıldır var, on yıldır falan var bu iş. Ama her konut bunu almamıştı. Enerji sertifikası olup enerji yeterliliği olmayan konutlar satılamayacak. E, mantolaması olmayan, e, yalıtımı olmayan konutlar satılamayacak.
Ha.
E şimdi konutunuz var, yalıtımlı değil. Ne yapacaksınız? Eski bir ev, eski bir apartmanda bir apartman daireniz var ve yalıtımı yok, mantolaması yok. Ve dairenizi satmak istiyorsunuz. Satamayacaksınız. Peki o zaman ne olacak? Mantolama yaptırmanız lazım. Bizim millet zaten bu konularda bencildir. Diğer apartman dairesindeki diğer oturanları ikna edemeyeceksiniz. Hiçbiri cebinden para vermek istemeyecek. Sanki üç gün sonra kendisi satmayacak. Bizde öyle bir de bireysel bir bencillik durumu da oluyor maalesef.
Evet.
Satamayacaksınız. Kalacak elinizde. O bina mantolama yapılana kadar o ev satılamayacak. Şimdi böyle e, durumlar söz konusu. Tabii bu yeni yapılan evlerin değerini arttıracak. Eski yapılan evlerin de değerini azaltacak. Yani konut yatırımı yapmayı düşünenler eski bir üç artı bir yerine yeni bir bir artı bir alırlarsa yatırım anlamında ve bu iklim kanunu bağlamında söylüyorum bunu. Başka faktörler değeri etkiler çünkü. E, yeni evler daha değerli olacak. Onu da ayrıca e, söyleyelim.
Evet. Şimdi şöyle, e, bir izleyicimiz e, geçmişe dönük olmaz dedi e, şeyler ama maalesef e, bizim ülkemizde hani hukukun uygulanabilirliği açısından böyle e, istisnai örnekler oluyor. Onu bildiğim için sordum bunu. E, dolayısıyla e, bundan sonrası için dediniz, bu durumdan geçerli olmak üzere.
Tabii.
E, evet, bu önemli tabii. E, çünkü hani aleyhte veya lehte dediğim gibi e, mevcut hukuk düzenine göre her şey değişebiliyor ülkede. E, onu bilhassa sordum yani.
Evet.
Şimdi Cem Bey, e, peki e, bu mülksüzleştirmeden hemen hemen her yayında yeri geliyor az, yeri geliyor çok konuşuyoruz. Nereye varılmak istenmektedir e, bununla birlikte? Yani bunu hem global hem de Türkiye açısından değerlendirirseniz sevinirim.
Evet tabii, yani burada çeşitli teoriler var. Yani bunlar tabii şu an komplo teorisi bağlamında değerlendiriliyor ama bizim tabii zamanında komplo teorisi dediğimiz her şeyin de teker teker gerçekleştiğini de görüyoruz. Ee, yani mülkiyetsiz toplum demek şu demek. Bireylerin herhangi bir mülkiyet hakkı olmayacak. Sadece yaşama ve de kullanma hakkı olacak. İntifa hakkı olacak. E peki mülkiyet kime ait olacak? Asıl soru bu. Yani şimdi komünizmde mülkiyet yoktur. Ee, her şey devletindir. Sadece üretim araçları değil. Mesela sosyalizmde üretim araçları devletindir. Ama komünizme gel Efendim?
O hep eskiden hocam. Onlar eskidendi. Şimdi vallahi sosyalisti, komünisti herkes mal mülk sahibi olmaya bakıyor. Çünkü başka çaresi yok yani.
Evet ya bir tek, bildiğim kadarıyla bir tek Güney şey Kuzey Kore kaldı. Yani Çin'de bile zaten mülkiyet var şu anda. Ee, zaten şimdi bu küresel bir şirket sosyalizmi olarak karşımıza çıkacak. Yani eskiden eski sosyalist rejimlerde e, üretim araçlarının ve hatta komünist rejimlerde bütün evler de dahil olmak üzere her şeyin sahibi devletti. Hatta yani doğurduğunuz çocuğun bile sahibi devletti. Çocuk on günlükken alıp kreşe verilirdi. Yani öyle bir şeyi vardı, e, gücü vardı komünist ülkelerin. Şimdi artık burada e, her şeyin sahibi şirketler olacak. Ve şirketlerin de başındaki sahipler. Dolayısıyla
Yani bağımlı olacaksınız bir anlamda oralara.
kanunlar öyle bir ayarlanacak ki e, ev sahibi olmamayı tercih edeceksiniz. Yani kirada oturmak ev sahibi olmaktan daha avantajlı hale gelecek.